Teyze, euro, dolar nasıl durumlar? Vallahi pahalı ama alan altın almayın bekar kaldım. Euro aldın mı? Hiç almadım, Neden? hiç uğraşamam onunla. Pahalı vardı. onun için. Sende var mı? Yok mi? olsa var derim yalanı Do hiç sevmem, yalan konuşan da sevmem. Mi? Dolar var mı? Hiçbir şey yok, ne dolar ne euro ne büro. Eyvah! Hiç bir şey yok Allah'ım. 95 yaşındayım, anasını satayım. Maşallah. Bir yerimde bir şikayetim yok, boyum küçük göstermiyor. Aman. <laughs> Allah dünya anasını satmışsın. Ne güzel gülüyorsun. Ama anacını satmayan bu bacı bekar kalır. Yazık günah gülüyorum. süpersin. <gülüyor> Adım komik değilse teyze, kaldı zaten. Teyze. <laughs> Söyle bir kulağım sende. Sen çok tatlısın ya. Vallahi bak. Vay, tatlı olmasan böyle millet sever mi beni? Benim baban ne mi oluyor sen. <laughs> Ol. Vallahi bak ya. Yani. Herkes gelsin anasını, babaannem olsun, anneannem Anerli olsun. Olsun, olsun. Boyum küçük göstermiyor şey, yaş yazım var. torunlar. 95 yaşında Evet boyum küçük göstermiyor. Maşallah. Yürürüm anasını satayım hiç araba ettim ben. Oo. Bir kadın geliyor arkamdan genç çocuk, mübarek kadın. Geliyor o da beni tanımıyor, ben de onu tanımıyorum. Şimdi kendi kendine çok yoruldum ben de böyle yaptım. Ayaklarını kucağına al öyle git. Öyle olur mu teyze dedi. Dedim denemesi bedava ama anayca oturursun gidersin kur bardışı duyur adışı. <laughs> 95 sene. Evet. Nasıl geçti? Nasıl geçti? Hastanede başhekimler de diyor çok merak ediyorum bu gençin niye başlı ne yedi ne içti. Evet. Dedim beni ısırmayın ben yedim hapır küpür yarabı şükür. <laughs> ne bulursam Allah harçlıkla terbiye etmesin. Evet, Onun için ne bulursam yedim yerim de bir şey dedim. Kaynanamın kaynanasını yedi sene pençeli baktım. Evet. Çok ayırdı olsun aldım. Evet. Eltim bakamam dedi bak oğlu onu bakmıyor. Biz ne olacağımız belli mi? <laughs> Derdim üç tane gelin dolduracak çuvala vuracak duvara ama bugüne <laughs> kadar bir kere dargın durmadı. Bir kere karşı gelmediler. Güler ıslattı. Sana deli kim karşı gelir ya? Yılanı deliğinden bile çıkarır. <gülüyor> <gülüyor> varım de çok <laughs> amına koydum pıttıklar. Telefonu çekmeye kalmadı amına koyayım. Çekin gitsin. Ama çok rahatlıyorum. Söylediğim zaman sinirim geçiyor. Erkekler Dur amına koydum. Dokuz ayrık çıkmadın mı dinle. Ay, <laughs> Kadına da gülüyor. Amları kalkacak orada. Teyze ne güzel küfür ediyor ya. Bana bir daha küfür eder misin? Nice sikin mi kalkmıyor <laughs> amcık Bak, bak, kızlar bak, bak. kızlar pıttıkları sızlar. <gülüyor> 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 ne çekiyor pıttı niye yesin sen de? <laughs> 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 İşeceğin de altınıza gülerken amına kadının çatlakları. Peki <laughs> <laughs> i̇şte ne yapıyorsun? Ya. Gel ne gidin. Bak hanımefendi bakıyor. Baksın. Baksın tabii ya. 95 yaşında. Boyum küçük gösterme anasını satayım. Anacını satma babacığı bekar karar 31'e bire devam. Onun gülmesi var ya ben geçerim onu gülmekten yana. Gül bakalım abla. Tamam mı? Hadi Diniyesin bakalım sen ha. gülsün. Hadi aynısını gül. <gülüyor> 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 Hadi aynısını gül. Yani ne yan yattın? Yan yattı çamura battı. <laughs> Aynen öyle. Aynen <laughs> öyle yan battı abi. çamura battı. Ee, abi. Bir gülersin. <laughs> ne dedim teyze? <laughs> Amına kodumu çatla. sar kulağını sikeyim. <laughs> Koptun be. De, teyze ellerini öpüyorum. Teşekkürler. Peki komutanım baş üstüne. İyi geldiyse gene gelin. <laughs> İyi gel teyze. Başın şimdi. <laughs> Biz her gün gelelim sen bize küfür et. Buyurun gelin kapılar çıkın amına koyayım. Abla için... da içiyor, küfür bak, galiba. İster ama onun için yan yattı. yan yattı. Güzel olur. Ne olacak ne ama ne? O Yan yattığın zaman güzel olur. Ortadan yattırma güzel olmaz. Eyvah. Böyle gider. Aa. O zaman sana 40 gün 40 gece sıçarsın. <laughs> Yok kalkmam ben öyle kalırım. Ben severim. Tamam, bak, ben, ben severim. Öyle Aa, tabii öyle kalırım. Olduğu gibi kalırım. Sen ya terk et işte yani. Bak ne diyor ne diyor. <gülüyor> ne, <gülüyor> ne varsa. Çok ateşli oluyor yaşla nedense. <laughs> Vallahi ateşli oluyor. Vurdukça vuracağı geliyor. Vurdukça vuracağı <laughs> geliyor. <Yağmurmuşun> amcık ağzı. <laughs> dik dur. <laughs> Çok vurdurma yamulmuşsun amcık. amcık. <laughs> <laughs> Milletini kocana. <gülüyor> <gülüyor> şimdi işeyeceksin oraya amca kesinlikle üstüne işerim ben. <laughs> Kapısı aşağı doğru. <laughs> atışmaları izliyorsun. Evet, evet evet. yani. Şimdi bak, şimdi ben dikkat et, kaçma, beri gel, karşıma gel. Gel gel gel, bana gel. Ne gel varsa gel. demişler, yaşlılarda var. 80 yaşlarda var. Bak o yaşlarda var. kimi yaş kimi yaş kaç <laughs> kaçmaya yapıyor. Kaçmayacaksın. Üstüne oturduğun zaman kalkmayacaksın. Ağır gelir. Eyvah, eyvah. Ha, hadi söyle bir. <laughs> Niçin böyle duruyorsun? Be ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturdu gibini günah sokma. <gülüyor> <gülüyor> ne belinden hayır ne deliğinden ayır kalmış. <laughs> yani. Ya. Yani be, şey Fenerbahçe nasıl be, Beşiktaş karşılıklı atmak lazım yani. Evet. E sen şunu atıyorsun ben sen bir şey diyemiyorum bana. Sen hemen böyle yamuk yapıyorsun. Yamukluk yapmayacağım. Gel, gel, sen de gel. gel. Yere <laughs> Yürü hemen <mana> koydum bombası. Hemen <laughs> <Mana> koydum şey. <içeri. gülüyor> <laughs> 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 Yemiş de sıçmamış. <laughs> <laughs> tamam teyzem görüşürüz. Peki komutanım başınız. <laughs> bu kadar bu kadar. Yeter tamam anahtarı da benim hadi, hadi herkese alın.